Körfezi temizleyemiyoruz, al sen temizle. Otoparkı güçlendiremiyoruz, al sen güçlendir. Çöp sorununu çözemiyoruz, al sen çöz. İzban'ı işletemiyoruz, al sen işlet. Bu koltuklara siz neden oturdunuz, şikayet etmeye mi geldiniz diye biz de vatandaş da artık soruyor.
İzmir'de yeni bir kriz var. O da Alsancak bölgesindeki yan yollardaki otoparkların abonelik sistemine geçişi. Ne gündüz ne de akşamları otoparklar maalesef dolmuyor, boş görünüyor.
Ağustos ayında sabit abonman bedellerini aylık beş bin T L gibi bir rakama oy birliğiyle meclisimizden geçirdik. Ama seksen kişinin sadece ilk mail atanla belirlenmesini tam bir adaletsizlik olarak yorumluyoruz. Ve başka araca müsaade edilmeyen sabit bir otoparklanma tahsis edildi.
Aylık abonman sistemine geçilmesi daha mı karlı olacak?
Kapalı otoparklarda aylık abonman bedeli beş bin lirayken şehir merkezindeki kıymetli bir otoparkı, açık otoparkı üç bin T L gibi bedelle vatandaşa kiralıyoruz. Kayseri Büyükşehir Belediyesi akıllı otopark sistemini kullanıyor. Valeleri var, araçları alıyorlar. Büyükşehir Belediyesi'ne ait otoparklara çekiyorlar. Uygulama üzerinden vatandaş otoparktan tekrar aracını çağırıyor. Bizim şehrimizde ise kalıcı bir abonman sistemine çevriliyor. İzmirli bu sorunları yaşamaya maalesef devam ediyor. İşletemiyorsunuz, yönetemiyorsunuz ama vatandaşın artık sinir uçlarına dokunan uygulamalara da imza atıyorsunuz. Biz bunların karşısındayız.
İzmir'in Alsancak bölgesindeki açık cep otoparkları abonmanla birilerine tahsis edildi. Kriz büyüdü. Diğer otoparklarda aşırı bir kuyruk başladı ve trafiğe de neden olmaya başladı. Aynı zamanda insanlar otopark yapamadığı için yasa dışı şekilde çift şeritli yolun bir şeridini kapatmak mecburiyetinde kaldı. Bu problemin acilen çözülmesi lazım. Sayın Cemil Tugay ise bu işi geliştirmek istiyoruz dedi. Allah İzmir'in yardımcısı olsun diyorum. Başka bir şey söylemiyorum.